Meral ne iş yapıyorsun?
Yaşam koçuyum.
Gerçekten yaşam koçusun biliyor musun? <laughs> Nasıl oluyor yaşam koçluğu?
Kişinin neye ihtiyacı varsa o yolda yol arkadaşlığı yapıyorum.
Ben şimdiden hayatı daha çok seviyorum diyebilirim sana. Salonun en çaklısı olduğunu tahmin ettiğim abi şurada oturuyor. Hoş geldin abi. Adın nedir?
Hakan.
Soy ismin?
Zengin.
Bir fantazini anlatır mısın?
Ya benim en büyük fantezim hani kadınlar yolda yürürken böyle bir grup laf atıyorlar ya. O erkeklerin o anda çükü düşsün.
Seni seviyorum demenin alternatif yolları sizce nedir?
Aslında çok basit ya.
Söyle.
Bak göstereyim. Sarılma.
Yemin ederim gösterecek zannettim. Bıktım artık dediğiniz bir şey var mı?
Araya kaçan donlar. Hasancan, ben diyorum ki herkes kadınlardan bıkmış da ben de erkeklerden bıktım.
Niye?
Hepsi davar gibi. Burada bak kaç tane kadın var, güzel, hoştur. Allah'ın aşkına.
Yanlış zamanda yanlış yerde bulunduğumun neresi ve ne zaman?
Nikah masası.